Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran'dan tüm dünyayı şaşırtan hamle. Hiç kimse bunu beklemiyordu. İran, 7 yıl aranın ardından Birleşik Arap Emirlikleri'ne büyükelçi atadığını duyurdu. İran, 7 yıl sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne büyükelçi atadığını açıkladı. İran resmi haber ajansı İRNA'dan yer alan haberlere göre, Dışişleri Bakanlığı Abu Dhabi Büyükelçisi olarak Rıza Amiri'yi görevlendirdi. Amiri'nin yakında Abu Dhabi'ye giderek yeni görevine başlayacağı kaydedildi. Dışişleri Bakanlığı, yurt dışındaki İranlılar Genel Müdürü olan Rıza Amiri, daha önce İran'ın Cezayir, Sudan ve Eritre Büyükelçiliği görevlerinde bulunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.